Yukarıdaki şekilde bir en büyük ortak bölen çarkı verilmiştir. A, B, C ve D birden büyük farklı e, sayma sayılarını belirtmektedir. Her iki komşu dörtgensel şekil içerisinde yazan sayının E B O B'u arasındaki çemberin içine yazılmıştır diyor. Buna göre soru işaretinin yerine hangisi yazılabilir? Şimdi arkadaşlar buna baktığımız zaman B ile C'ye bakarsak, B ile C'ye baktığımız zaman hangi E B O B ne? B. O zaman burada ne yorumunu yapmamız gerekiyor bizim? B C'nin bir katıdır. Yani C'yi B'yi bir sayıyla çarptığımız zaman neyi bulmuş oluyoruz biz? B'yi bulmuş oluyoruz. Aynı şekilde A ile B'ye baktığımız zaman A'yı bir L sayısıyla çarptığımız zaman neyi bulmuş oluyoruz? B'yi bulmuş oluyoruz. Yani A B'nin bir, B A'nın bir katı. D ile A neymiş? Aralarında asal. D ile A aralarında asal ise yani ortak bölenine bir. O zaman burada ne yorumu yapmamız lazım? D ile C de nedir? Arasında asaldır arkadaşlar. Hiçbir ortak böleni olmaz diye söyleriz. Cevabımız nedir? Arasında asalsa birdir. Böyle kolayca bir çözmüş.